Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İsra suresi 14. ayetten devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Oku kitabını, bugün hesap görücü olarak sana nefsin yeter deriz. Evet, Allahu Teala hesap gününde hayatımızın kitabını bize gösterecek. Hayatımızı orada bir bir tekrardan göreceğiz demiştik dünkü sohbetimizde. Onun için hayatımızın kitabını iyi yazmamız lazım. Her halükarda zikirle, fikirle, muhabbetle, Allah'ın emrini tutarak, yasaklarından kaçarak, hayır hasenat yaparak, gece gündüz Rabbimizin rızasını kazandıracak işlere koşarak geçirmemiz gerekiyor sevgili kardeşlerim. Kim doğru giderse kendi lehine gider, kim de sapıklık ederse ancak kendi aleyhine sapar. Ve hiçbir günahkar diğerinin günahını çekmez. Biz bir Resul gönderinceye kadar azaplandırmayız. Evet, Allahu Teala bizlere akıl vermiş, fikir vermiş. Aynı zamanda peygamberler göndermiş, rehber göndermiş. İyiliğe gitmekten bizim tercihimiz, kötülüğe gitmek de bizim tercihimiz. Kim iyiliğe giderse o kazanır, kim kötülüğe giderse o kaybeder. Her gün Amener Resulü'de okuduğumuz La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha leha ma kesebet ve aleyha mektesebet buyuruluyor ya. Allah hiçbir nefse gücünün yetmediği yükü yüklemez. Yaptığınız iyi şeyler sizin kazancınıza, kötü işlerde sizin kazancınızın mahvolmasına, gitmesine sebep olur şeklindeki ayeti okuyoruz. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, Rabbimiz bizi de, neslimizi de, bütün ümmeti Muhammed'i de hak yolda eylesin, daim eylesin inşallah. Allahu Teala bütün zamanlarda peygamber göndermiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra da Onun tebliğcileri olarak bizlerin devam etmesi gerekiyor. Müslümanlığı en iyi şekilde yaşayıp, en iyi şekilde anlatıp, küfür içindeki insanlara örnek olmamız gerekiyor. Bu bir vebaldir, bu bir sorumluluktur. Allah'ın emanetidir. Sadece biz Müslüman olduk, işte biz yaşarız, gerisine karışmayız olmaz. İnsanlar, Müslümanlar diğer insanlardan da mesul. Onların da hidayete ermesi için çaba sarf etmemiz gerekiyor. Hepsinden en önemlisi de iyi bir örnek olmamız gerekiyor. Biz iyi bir örnek olur isek diğer insanlar da, bu gayrimüslimler de bizi örnek alır, Müslüman olur. Daha önce söylemiştim, Dortmund'da bir tanıdığım bir yaşlı bir kadın var da o söylemişti. Hocam elhamdülillah çok iyi bir komşuluk yaparak, çok iyi bir insanlarla diyalog kurarak, Müslümanlığı güzel örnekliğini göstererek benim sebebimle 17. kişi Müslüman oldu elhamdülillah diyordu. Yani bu büyük bir başarı. Nasıl yaptın diye sordum. Ben diyor gayrimüslim de olsa, Hristiyan da olsa, ateist de olsa komşuluk ilişkilerini çok iyi tuttum. Hasta olanları ziyarete gittim, hallerini hatırlarını sordum. Bir sıkıntıları olduğunda onları gidermeye çalıştım. Güler yüzlü, tatlı dilli, Müslümanlığın çok güzel bir din olduğunu sürekli anlattım. Ve benim komşularım diyor, beni çok severlerdi ve bu sayede birçokları Müslüman oldu diyor. İşte böyle bir örnekliğimiz var mı bizim bilmiyorum. Ya bu adam Müslüman ama her türlü zarar gelir diyorsa bizim çekeceğimiz var ahirette. Kötü örnek olduğumuz için. Ama bu Müslüman, bundan zarar gelmez, bu adam dürüsttür, kimseye kötülük etmez diye örnek oluyorsak, adamın gönlüne insanların iyi duygular serpebiliyorsak, işte o zaman Allah katında makbul insanız demektir.
Bir ülkeyi helak etmek istediğimizde o ülkenin zenginlik sebebiyle şımarmış elebaşılarına iyilikleri emrederiz. Buna rağmen onlar itaat etmeyip iyilikle emrederiz. Buna rağmen onlar itaat etmeyip orada kötülük işlerler. Böylece o ülke helaka müstahak olur. Biz de orayı yerle bir ederiz. Demek ki Allahu Teala bir insan topluluğu zenginlikle şımarınca onlara öncelikle iyiliği emreden uyarıcıları göndeririz. O uyarıcıları da tutmaz, şımarıklığa, azgınlığa, sapkınlığa devam ederlerse o ülkeyi de biz yerle bir ederiz. Şöyle insanlık tarihine baktığımızda hep öyle olmuştur. İnsanlar azmış, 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 küfürde, isyanda, putçulukta, şirkte, efendim ne bileyim her türlü kumar, zina, içki vesaire azmış, azmış. Allahu Teala da onlara peygamber göndermiş. Yapmayın, etmeyin, Allah bir deyin, Allah'a tapın, şımarmayın, zulmetmeyin diye onları uyarmış, uyarmış. Daha sonra da Allahu Teala peygamberine sen o ülkeden derhal uzaklaş, ben azap edeceğim demiş. Peygamberler de halkını son bir defa daha uyarak bakınız biz Müslüman olanlarla birlikte bu beldeyi terk ediyoruz. Müslüman olun, aksi takdirde büyük bir azap gelecek diye peygamberler söylemişler. Ve peygamberler ve Müslümanlar o beldeyi terk edince de büyük azaplar gelmiş değerli kardeşler. Hem Nuh'tan sonra ne kadar ümmetler helak ettik. Kullarının günahlarına Rabbinin haberdar ziyadesiyle görücü olması yeter diyor. Evet, Nuh Aleyhisselam'dan sonra Ad kavmi Yemen bölgesinde putperest, Allahu Teala onlara şiddetli bir rüzgarla azap etti.
Hud aleyhisselam onlara peygamber olarak gönderildi. Peygamberlerinin sözünü tutmadıklarından dolayı yakıcı bir rüzgarla azap edildi. Ondan sonra gelen Semud kavmi, şu anda Ürdün toprakları içindeki yerinde, onlar da çok azgınlık ettiler. Peygamberleri Salih Aleyhisselam'ı dinlemediler. Hatta peygamberlerinden mucize istediler. Kayanın içinden deve çıksın dediler. Biiznillah deve de çıktı. O deveyi öldürdüler derken Allahu Teala azabını göndereceğini peygamberine vahyetti. Salih Aleyhisselam ve inananlar o beldeyi terk edince oraya da çok şiddetli bir deprem oldu. O sapasağlam yapmış oldukları mağaradan evleri tepelerine çöktü değerli kardeşlerim. Daha sonraki kavimlerden işte Musa Aleyhisselam döneminde Firavun ve ahalisi denizde boğuldu biliyorsunuz. Yine Şuayb Aleyhisselam halkı şu anda yine onlar da Ürdün toprakları içerisinde. Onlara da çok büyük bir azaplar oldu. Gökten ateş yağdı. İşte İbrahim Aleyhisselam'ın kavmini biliyorsunuz. Sivrisinek istilasına tutuldu. Lut kavmini hele hele daha iyi biliyorsunuz. Koskocaman Sodom ve Gomorra şehri, iki şehir azgınlıkları, taşkınlıkları, sapkınlıkları yüzünden melekler kaldırdılar yüksekçe havaya, şehri ters düz yapıp yere çaktılar. Öyle azap oldu. Velhasıl nice nice azaplar oldu insanlık aleminde. Ama insanlar yine de azgınlığa devam ediyor. Şu dünyaya şu anda yaşadığımız hadiseye bakınız. Daha bir sene önce 2 yılı aşkın yeryüzünü tamamen hastalık bürüdü. Herkes ölüm korkusuyla adeta evinden çıkamadı. Ama insanlar hastalık geçti, yine azgınlığa devam. Yine aynı sapkınlığa devam. Daha beter. Acayip bir hal. Rabbimiz bizleri ve ümmeti Muhammed'i azgınlıktan, sapkınlıktan, küfürden muhafaza buyursun inşallah. Lillahi Teala Fatiha.